Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back
Ben arada bir şöyle çekeyim de Nuri Bilge Ceylan gibi şey biriktiriyorum. Bak sen de çekeyim.
Zeki Demirkubuz'la şey yapacak mısın?
Yapacağım.
Bunları sesli mi koyacaksın?
Yo.
Neden Nuri Bilge Ceylan'la Zeki bilmem ne?
Demirkubuz.
300 sene abonem.
312 oğlum.
Abla slay.
Bakalım ezilmeden geçebileceğiz mi? Zeynep atlama yola Zeynep. Atlama Zeynep. İlla duracak bunlar.
Ne zaman? Baba ben ya.
Yok anlamıyor anlamıyor. Da Zeynep. Zeynep sen çekelim.
Az önce asla alamadım söylemiştim.
<laughs> Olsun.
Aa, ben geçen gün Alsancak'ın ortasında bir iki tane keçiyle meleştim.
Keçi mi?
Evet. Konuşuyoruz. Ne diye bir ses geldi.
Acaba ne?
Durdum böyle. Dedim keçi mi o? Dedi ki ne bileyim kanka dedi.
Alsancak'ta keçinin ne işi var?
Sonra daha böyle ses gelmeye devam ediyor. Durdum durdum gecenin kaçı? 11'e falan geliyor, tamam mı?
İyi.
Ne yaptım? Cevap geldi.
Kimden?
Keçiden. <laughs> Görmedim ama sesi geliyor.
Ay keçi cidden var mıydı ben?
Ne? Yani bir insanın o kadar <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Gerçekçi <laughs>
Keçiyle meyleştik. Keçiyle meyleştim abi. M dedim, ne diyor. En son artık konuşmayı kestim, o da konuşmayı kesti.
Ay.
Bir orada bir... O meyleştim yani. O Alsancak'ın ortasında meyledim.
Bugün duyduğum en garip <laughs> şeylerden biri sen nasıl ben sana tavuklarım var <laughs> dedim Sims'te. Sen de diyor ki ben keçiyle konuştum. <laughs> Yani hayvanların dilinden anlıyoruz.
Abla Cottage Living.
<laughs> Aynen.
Olması lazım, bulamadım onu.
Senin orada ne işin var?
Miniş ama hiç minik değil.
Yani evet. Biraz öyle benziyor.
Ama çok salak.
Oo.
Videon 6 dakikaysa bunun 7 dakikası biplemekle geçecek, haberin olsun. Abla sus. Neyse değilsin.
Tam böyle eski zaman konserlerinde.
Belle vie, sans amour, sans souci, sans
Sana bir kırmızı kediye girelim mi?
Şu an girelim mi?
problème.
Tamam.
Yeah.
Oui, la belle vie, on est seul, on est libre et on traîne.
Kabahat fotoğrafı.
On s'amuse à passer.
Daha yeni anlıyorum. Of.
Ama ben bildiğini düşündüm.
<laughs>
Gördün mü ne yaptığımı?
Is that Jesus?
Ay diye.
<laughs>
Ay görmedim mi ama ayracın üstünde bayağı Jesus vardı yani.
Hayır bir de kollarını. Evet Zeyno ile şimdi yemek mi yiyoruz?
Bence yemek yiyelim.
Evet çok açım. Gidelim.
Ama ilk önce yemek yiyebilir miyim?
Evet.
Allah aşkına.
<laughs>
Aç. Tamam mı?
Adınız nedir?
Aç. Hello, aç.
<laughs>
Abla hava şaka mı?
Üşüdüm bu arada.
İyidir mi?
Evet. Bir şey söyleyeyim mi? Tam böyle Assassin's Creed gibi şuraya atlayabiliriz.
Atlasam ölür müyüm?
Sence?
Bence ölmem ya. Sakat kalırım, onunla da uğraşamam.
Mesela saatçinin üzerine atlasan az hasarla bence kurtulursun.
Sana bir şey bak, olay az hasarla kurtulmak değil. Olay direkt. Olayı bitirmek yani.
O zaman bak hemen atıyorsun. Bir adım atıyorsun, görüyorsun.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Buradan düşsek ölmeyiz ha. Sakat kalırız.
Sence şuradan düştüğünde <laughs>
Düşme efekti miydi o?
Evet hani şey yapmaya çalışıyorum. Ölersin.
Ay podcast falan çekelim ya.
<laughs> Of, çok eğlenceli.
Sitcom gibiyiz, şuna bak.
İnsanlara şey yapıyoruz bir de böyle bakıyoruz ya şöyle. Burası az önce gittiğimiz yerde. Elim yok ha. Şurası.
Güzel.
<laughs> Bir düşsem şurada var ya Allah'ı öyle bir görürüm ki. Full HD. Bir kuruşa
Kaç? Bir dakika, hepsi bunların
ayrı ayrı. Bir şey değil mi?
Vitamin C.
Vitamin C. Bak temizleyici.
Vitamin C. Cartı curtu. Bir ben yokum.
Aa yavru kedi var. <laughs> Herkes sessiz diye. <laughs> Baga girdi hayvan.
Oh no, bebek.
Ne yaptık? Biz Zeynep'le bir şeyler aldık. Sonra yine dönüp dolaşıp aynı yere geldik.
Aa.
Değil mi?
Sen bana ruj verdin. <laughs> Sana bunlarla. Hangi rengini istersin?
Dur mavi.
Ne? Hayat beni neden yoruyorsun?
İki tane çay rica edebilir miyiz? Teşekkürler. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Baksana direkt
Oh, how I love being a woman.
göremiyorum ki. Ki.
Bir dakika. Ama bu ters. Şöyle tutacağım.
Vinil.
Ne demekmiş?
Vinil.
Kral çok açıklayıcı oldu.
Ben zaten bu renge gittim.
Oo, bir şey değil mi? Güzel oldu. Vay be.
Tinerciye dönen çocuk bayağı.
Harbi.
Oyun ben. <laughs>
Abi ben yine göremiyorum ki. Böyle kalsın. Bakayım.
Bundan umudum yoktu ama bu kadar olacağını tahmin etmemiştim, anlıyor musun?
Vay. Müthiş bir hayal kırıklığı.
Allah'ın aşkına Liva.
Oha bu arada cidden.
İyi.
Güzel oldu lan. Ben bir şeker isteyeceğim.
Burada
Niye?
şeker.
Aa sensin. Şey pardon. Acaba şeker rica edebilir miyim 2 tane?
Şeker?
Çay için.
Ha, tamam, okey, tamam. Çok tatlı.
Çok teşekkür ederim.
Sen git şimdi şekerli çayını iç.
Şekersiz çay mı içilir ya? Bir şey değil mi? Güzel oldu bana ya.
Oldu oldu. Benim hoşuma gitti.
Benim de. Denemek ister misin?
Oraya bir zoom atman gerekiyor editte.
Şey yaparım. Burası aile kanalı. <laughs>
Kendimi İlkan gibi hissettim şu an mesela.
Ben kendimi Yılmaz gibi hissediyorum gibi de ya.
Ben de çoğu zaman kendimi Yılmaz gibi hissediyorum bu arada.
Yani cidden hani bazen böyle İlkan attığı bakışlar oluyor ya, mesela bir bölümünde şey diyordu ya. İlkan seni hiç dinlemedim ama bence haklısın ya.
Ama bence haksızsın ya.
<laughs> Ablamın gözünde ama ben İlkan gibiyim. Beni telefonuna Cookie diye kaydetti biliyor musun?
Yalan değil mi lan? Köle değil misin sen?
Zeynep 13 dakika oldu. Sür artık şunu ya. <laughs>
Açılmıyor, ne yapayım ya?
Bana 2 şeker yetmedi bu arada.
Burada Aa, bağıracağım şimdi bak.
Bak şimdi çay oldu. Sen ne anlarsın ki?
Sana bir şey derdim ama neyse. Video açık. Ne küfür
<laughs> Bir de bakıyoruz öyle kendimize. <laughs> Bana şimdi Zeynep tarot bakacak. Ne kadar inanmasam da inandıracak gibi duruyor. Bakalım.
Sadece çekil.
Zoom yap, duruyor musun?
Ha?
Şöyle zoom yap, duruyor musun?
Şu çok korkutucu bir şey bu arada.
Bu mu?
Girl.
World on fire, no one but
Alttan Bakınca hiç güzel durmuyor.
Ben de hiç
Strange what desire make foolish
gerildim şu an.
Bak versene kendimden bir çekeyim.
people do.
Bu benim mesela.
I never dreamed that I'd meet somebody like you.
Burada. Bu da Zeynep. Aşkım.
Hi bitches. Neyse senin çok sansürlü olduğunu görünce ben.
And I never dreamed that I'd lose somebody like you.
Ay tabii bir şey olmaz abla. Burası da değil. Bu ne oğlum? Kaç tane şey var ya?
I don't wanna fall in love.
Ah, haşmetli. 681 <laughs> 681 appreciation yapabilir miyiz?
I don't wanna fall in love
Kedi var ve yanında bira şeyi.
Bira içen kedi.
with you. With you.
Şeyi anlatacağım. Instagram'la kontrolümü kaybettim. Hikaye attım. Hiçbir şey yapamıyorum. Zeynep'le bir çözüm de bulamadık. O çok eğleniyor, ben eğlenmiyorum.
Çok saçma.
<laughs> Çok saçma.
Bence sadece kendi kendine, başka kimsenin hikayesini göremiyorsun. Böyle bir saçmalık da var yani.
Bayağı saçma. Yapacak bir şey yok. Aynı hikayeyi 3 kere <laughs> attım. Resmen dejavu yaşayacak.
Ve fotoğrafların hiçbiri aynı değil. Böyle bir sıkıntı da var. Fark ettin değil mi sen de onu?
Hayır bir de ya biri de Paris yaptım, diğerleri normal. <laughs> Of ya. Neyse yapacak bir şey yok. Yarın göreceğiz artık. Kanka böyle olmasın ama ya ben izlemek istiyorum belki sizin hikayenizi.
Soft ice cream.